Negatif enerjiden, ruhsal ağırlıktan mı şikayetçisin? Hemen eline adaçayı tütsüsünü mü alıyorsun veya köşelere tuz mu dökmeye çalışıyorsun? Dur dur sana ben başka bir şey anlatayım. Bu yapılanlar popüler kültürde bir mekanı temizler, amenna. Ama bu odanın tozunu almak gibi. Sadece pasif olan kiri tozu alırsın. Peki ya karşılaştığın şey sadece pasif bir toz değilse mesela? Ya aktif bir tesir ya bir nazar veya haset enerjisi varsa ya da büyü enerjisi varsa? O zaman odaya parfüm sıkmak yani tütsü yakmak yetmez. Kaynağı kesmen gerekir. İşte İslami irfan ve metafizik burada devreye giriyor. Biz meseleyi temizlik değil, korunma yani tahassun olarak ele alırız. Sen bir bitkinin dumanının enerjiyi temizleyeceğine inanırken biz o ayetin, o esmanın bizzat kendisinin alandaki metafizik kalkan olduğuna iman ederiz. Bir felak, bir nas, bir ayetel kürsi okuduğunda kendi zayıf kişisel enerjine değil, o ayetlerin temsil ettiği külli güç ile bir zırh örersin. Bu o alana ilahi bir mühür vurmaktır ve asıl ruhsal detoks. O dışarıda değil, içeridedir. Popüler akım sana olumlama yap, geçmişi affet der. Bunlar güzel ama İslami ilimler kirlenmenin asıl kaynağına iner. Yani güvenlik açığına. Nedir o açık peki? Günah. Günah senin ruhsal bütünlüğünde kendi iradenle açtığın bir yırtıktır. O negatif tesirler, o parazitler işte o yırtıktan içeriye sızar. Sen dışarıya istediğin kadar tütsüle. Eğer sistem içeriden kırıksa sızıntı devam eder. İşte tövbe o ruhsal yamadır. O güvenlik açığını kapatan sistem güncellemesidir. Ve zikir, Ya Kuddüs ismi ruhsal bir dezenfektandır mesela. La ilahe illallah zikri kalpteki sahte bağları kesen en güçlü antivirüs programı. O yüzden sadece toz almakla yetinme. Kaleyi içeriden fethet. Tövbe ile sistemini onar, zikir ile frekansının kaynağını kilitle. İşte o zaman sadece temizlenmiş olmazsın. İlahi bir nur ile arınmış ve korunmuş olursun.